Trakya Türk ekranlarından hepinize merhabalar sayın seyirciler. Haberleri sunuyoruz. Ben Gizem Öztürk. Sonucu merakla beklenen Tekirdağ Pazarcılar Odası seçimi yapıldı. Başkan adaylarının konuşmalarının ardından gergin anlar yaşandı. Programa Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak, Süleymanpaşa Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel ve başkan yardımcıları, esnaf odaları başkanlarıyla pazarcı esnafı katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu raporlarını sundu ve oy birliğiyle ibra edildi. Kongrede mevcut başkan Sami Kayın'ın konuşmasının ardından Tekirdağ Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Rıza Eti ile Sami Kayın arasında gergin anlar yaşandı.
Tatmin etmek için bize aday çıkardı. Ama benim üyem bunun cevabı sandıkta verir. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Peki, değerli arkadaşlar. Evet.
Kayın'ın rakibi Levent Güven güzel bir hareketle Sami Kayın'a giderek sarıldı ve bugün burada dostluk kazansın dedi.
Senin seçimle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı? Evet, işte beyler kardeşlik, işte Levent Güven'le Sami Kayın kol kola.
Levent Güven'in beklenmedik güzel hareketiyle ortalığın yatışmasının ardından Pazarcılar Odası Başkanlığı seçiminde Sami Kayın'la Levent Güven'in yarıştığı başkanlık seçimi için oy kullanımına geçildi. Oy kullanma süresinin sona ermesinden sonra oy sayımları sonucunda mevcut başkan Sami Kayın 284 oy farkıyla kazanarak güven tazeledi.
Borcum yoktu. Bir lokma, benden aram lokma geçsin benim çoluğuma çocuğuma. Ben hiçbir yerde yokum.
Gazetede açıklamalar. Ne diyor? Ne diyor beyefendi? Sami Kayın diyor, benim diyor söylediklerime cevap veremez diyor. Bu konu hakkında mahkemeye verdim. Mahkemeye verdim, suç duyurusunda bulundum. Ayrıca de kamu davası açtım. Bu yayınladılar bunu. 10 dakika sonra kaldırmışlar. Ama benim de çoluk çocuğum yok mu? Böyle laf olur mu? Sami Kayın benim bu söylemlerime cevap veremez. Ali Rıza Eti de demiş ki Levent Güven'in demiş yorumlarına, önerine katılıyorum. Evet, katılıyorum. 2011 yılında kefaret aldık. Ankara'ya gittik. Bir saatten fazla Ahmet Erdoğan'la tartıştık. Ahmet Erdoğan riski bölmüyor. Dedi ki 140 bin lira para yatırırsanız dedi ben bu krediyi açarım.
Bugüne kadar sık sık esnaflarımızı ziyaret etmeye çalıştık. Sorunlarını iş yerlerinde dinledik. Gidemediğimizde dolu oldu. Bizi affedin çünkü elimizde bir üye listesi yoktu. Sonra sonra bulduk gittik biz. Anlayışlı bir yönetim ile odamızı üyelerimizle birlikte yönetmek için her meslek grubunu ayrı ayrı bir araya getirerek mesleki komiteler oluşturacağız. Teknoloji çağında dijital dönüşümden en ufak ayrıntısına kadar yararlanacağız.
Pazarcı esnaf olarak büyük mücadele ediyorsunuz. Umarım inşallah bu sene 2022 önce hepimize hayırlı olsun, sağlıklı günler olsun, pazarcı esnafımıza bol kazançlar getirsin dileğiyle başlıyorum konuşmama. Bugün mü yağmur yağacak? Perşembe günü kar mı yağacak? Perşembe günü rüzgar mı olacak? Veya salı günü şu pazarda bu mu olacak? Yerine artık pazarcımız Sayın Başkanım anlatacaktır size. Elbette onun da projeleri var. Çok güzel bir şekilde Süleymanpaşa esnafına yakışacak kapalı bir pazar yerine ihtiyaç var.
Avcılar'da bir binaya dadan hırsızlar aynı depoyu günde 4 kez soydular. 30.000 TL'lik eşya çalan hırsızların o anları kameralara yansıdı. Detaylar haberimizde. Avcılar'da hırsızlar bir apartmanın bodrumunu mesken tuttu. 2 gün içerisinde 4 kez bodrum katta bulunan depoya giren hırsızlar, değeri yaklaşık 30.000 TL'yi bulan jant, kablo, masa gibi eşyaları çaldı. Olay geçtiğimiz günlerde Avcılar Merkez Mahallesi'nde bulunan bir apartmanda yaşandı. Gözlerine kestirdikleri binanın dış kapısını kırarak bodrum katına inen hırsızlar kapı demirlerini kesip depo kısmına girdi. İki gece içerisinde toplamda 4 kez hırsızlık için gelen şahıslar jant, kablo ve masa gibi eşyaları çalarak kayıplara karıştı. Büyük bir rahatlıkla apartmana giren şahıslar apartmanın önünde dakikalarca oturarak dinlendi. Apartman sakinlerinin korkulu rüyası haline gelen şahıslar birçok defa güvenlik kamerasına yakalandı.
Avcılar'daki bir diğer soygun haberimiz ise şu şekilde değerli izleyenler. Avcılar'da kentsel dönüşüme giren binalar hırsızların adeta akınına uğradı. Apartmanların bazılarının boşaltılmış veya boşaltılmak üzere olmasından faydalanan şahıslar dairelerde buldukları kombi petekleri, musluk bataryasını ve ev eşyalarını çaldı. O anlar kameralara yansıdı. Avcılar'da depremde yıkılma riski taşıyan binaların kentsel dönüşüme girmesi en çok hırsızların işine yaradı. Boşaltılmış veya boşaltılmak üzere olan apartmanlara giren şahıslar ellerine ne geçtiyse çuvallarına doldurarak çaldı. Dairelerde bulunan kombi petekleri, musluk bataryaları ve ev eşyalarını çalarak kayıplara karışan hırsızlar girdikleri apartmanların kapı ve camlarını da kırdı. Hırsızlar ellerindeki çuvallarıyla mahallenin kabusu haline gelirken bir şahsın evlerine girmeye çalıştığı anlar kameralara yansıdı.
Dün değil evvelsi gün bir binaya girdik. Komşumuzun kentsel dönüşüme giden bir dairesindeki eşyaları almak için gittiğimizde komşu dedi ki dün gece saatlerinde tıkır tıkır bir ses geliyor. Gitti. Dedi ki ne olay ne dedim abi. Dedi komşumuz evde yok. O da Tekirdağ tarafına taşınacak, işte eşyalarını götürecek falan. Araba bulmak için gittiğinde eve geldiği manzara kombiler sökülmüş, petekler çalınmış, musluklar vesaire. Evdeki değerli eşyalar, mücevheratları falan varsa da artık gitmiş bilmiyorum. O arada ondan dolayı artık bir binada kimse kalmadı. Ben ve alt komşum kaldı dedi. Ve biz de ondan sonra kendi eşyalarımızı aldık. Bize satacağı eşyalar işte petektir, odur budur. Müteahhitle anlaşma durumu olmadığı için biz gittik aldık. Tam indirirken geç saatte, akşam saatleri 10-11 gibi hırsızla aşağı inerken denk geldik apartmanda. Siz kimsiniz dedi, komşu sordu. Ben dedi bu dairede oturuyorum dedi. Halbuki ben tanımıyorum dedi. Ben bu sahibi, yani bu dairenin sahibini tanıyorum falan demeye kalmadı. Direkt kaçtı apartmandan. Bu şekilde bir durumla karşılaşmıştık.
Tekirdağ'ın Muratlı ilçesinde yaşanan kavgada iki kişi bıçaklanarak hastanelik oldu. Şüpheli şahıs ise polis ekiplerince gözaltına alındı. Olay saat 15.40 sıralarında İstiklal Kurtpınar Mahallesi 68. Sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre henüz nedeni öğrenilemeyen şekilde başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Şüpheli EEÖ elindeki bıçakla İST'yi kolundan, yanındaki Olgun S'yi ise bacağından ve boşluğundan yaraladı. İST polis aracıyla hastaneye kaldırılırken sağlık durumu daha ciddi olan Olgun S ise olay yerine çağrılan ambulansla Muratlı Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. İlk müdahalesi yapılan yaralı Olgun S, ambulansla Tekirdağ Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Gözaltına alınan şüpheli EEÖ ise Cumhuriyet Polis Merkezi Amirliği'ne götürüldü. Olaya ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor.
Bilmiyorum valla kimdir de. Şu hastaneye gidelim, ona göre derim sana. Dur bir saniye. Yok yok yok, hiçbir şekilde.
Bir diğer hırsızlık haberimiz ise Tekirdağ'dan değerli izleyenler. Tekirdağ'ın Muratlı ilçesinde bir apartmana giren hırsız apartman içerisindeki bisikleti çaldı. O anlar apartmanın güvenlik kameralarında an be an görüntülendi.
Olay akşam saat 21.25 sıralarında İstiklal Mahallesi Atatürk Caddesi üzerinde Özkanlar Apartmanı'nda meydana geldi. İddiaya göre apartman içerisinde duvar dibine bırakılmış bir bisikleti gözüne kestiren hırsız, ayaklığını kaldırdığı bisikleti pedala basmadan sessizce apartmandan çıkardı. Bisikletin yerinde olmadığını fark eden apartman sakinleri hırsızlıktan şüphelendi ve güvenlik kameralarını inceledi. Bisikletin çalınma anı saniye saniye güvenlik kameralarına yansıdı. Öte yandan hırsızın yakalanması ve bisikletin bulunması için çalışma başlatıldı.
Bu kadar hırsızlık haberinden sonra haber bültenimizi renkli bir haberle sonlandırıyoruz değerli izleyenler. Çanakkale merkeze bağlı Çıplak Köyü'nde 376 dönüm araziye 100 bin kök lavanta dikimi yapılacak. Projenin ilk etabında bugün 50 dönüm araziye dikim işlemi gerçekleştirildi.
Troya Ören Yeri girişinde bulunan Çanakkale merkeze bağlı Çıplak Köyü'nde Lavanta Diyarı Çıplak Etno Köy Peyzaj Projesi dikim etkinliği gerçekleştirildi. Proje kapsamında Çıplak Köyü'nde 376 dönüm araziye 100 bin kök lavanta dikimi yapılacak ve bu sayede Troya Ören yerine gelen yerli ve yabancı turistleri mis kokulu lavantalar karşılayacak. Lavanta dikim etkinliğine Çanakkale Valisi İlhami Aktal, AK Parti Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu, Çanakkale Vali Yardımcısı ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Abdullah Köklü, İl Genel Meclisi Başkanı Nejat Önder, Tarım ve Orman İl Müdürü Erdem Karadağ ile daire müdürleri ve köylüler katıldı. Bugün itibariyle başlayan etkinlikte 50 dönümlük alana lavanta dikimi gerçekleştirildi.
376 dönüm milli parklardan Çıplak Köyü'ne yer tahsis edildi. Turizm aksını genişletebilmek babında 2018 Troya yılı ilan edildikten sonra bölgemiz olarak biraz daha cazibe merkezi oldu. Tevfikiye köyümüz Argeköy, Çıplak köyümüz de Etnoköy oldu. Gelen yerli ve yabancı misafirleri köylerimizi biraz daha cazibe merkezi yapabilmek ve biraz daha köylerde tutabilmek için 376 dönüm yerin üstüne şu anlık etap etap olmak üzere 50 dönüm lavanta dikimi işlemi bugün itibariyle başlatıldı. Bu konuda Çanakkale Özel İdaresi'ne çok teşekkür ederiz. Sayın Valimize çok teşekkür ederiz. Aynı şekilde lavanta ekimimiz devam edecek. Az önce bahsettiğim gibi 50 dönüm şu anda dikim yapılıyor. Seneye bir 100 dönüm daha dikilecek. Etap etap 3 yıl içinde tamamlamayı planlıyoruz. Etrafına da Orman Bölge Müdürlüğümüzden tahsis edilen ıhlamur ağaçlarımız dikim yapılacak. Bu şekilde bölgeyi tamamlamış olacağız.
Evet, görüntüler gerçekten çok güzel. Tarlalarımız şu an bomboş ama en kısa zamanda bu projeyle beraber çok güzel lavantalarımız olacak. Bizler de çok mutluyuz. Sizler için haberleri sunduk sayın seyirciler. Haber bültenimiz hava durumuna devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.